Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Şimdi Eskişehir'e gidiyorum bisikletle. Afyon Eskişehir bisiklet turumun şu anda 10. kilometresindeyim. Daha henüz yeni başladım. Wikiloc da takip edebilirsiniz bu arada benim rotalarımı. Dağcılık var, bisiklet var, motor var, yürüyüş var, kamp var. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Gezgino 28. Bu antrenman niteliğinde EYT'den emekli oldum. Asya turu düşünüyorum. Şimdi bu bir antrenman niteliğinde. <clears throat> Şimdi şu anda sınırlarımı öğrenmek için ilk defa Mart ayında yola çıktım. Normalde Nisan'ın 20'sinden sonra falan çıkıyordum yola. Bu sefer hem soğuklar var. Yani çok soğuk değil ama ben bu soğuğa alışkınım. Ve ilk defa bu ayda çıkıyorum söylemiştim. Ramazan'da ve oruçluyum. Yarın komple oruç tutacağım yolda olmama rağmen. Sınırlarımı zorlamayı seviyorum. Yolda olmayı seviyorum. Tahminen 135 kilometre, tahminen pazar günü öğlen falan oraya varırım. Güzel çadır atmama yakın güzel mekan bulursam, yeşil doğal görsellik, orada çadır yapmayı düşünüyorum. Ve eğer yolumun üzerinde bisiklet dostları olursa onlarla denk gelmeyi düşünüyorum. Yoldan keyif almayı düşünüyorum. Takip edin bu arada. Şimdilik görüşürüz. Herkese mis gibi günaydınlar. Dün akşam evet bisiklet turumu başlamıştım. İftardan sonra bir saat daha falan bisiklet sürdüm. Oruçlu oruçlu. Yani iftarı bir saat geç yaptım. Ayazini'ye uğradım. Ayazini'de kaldım. Çadırımı ilk defa mağarada kurdum. Güzel bir ortamdı. Orada sabah çıktığım için videoyu yükleyemedim. Orası için ayrı bir video yükleyeceğim. Çünkü ilk defa mağara deneyim oldu. İlk defa mağarada kaldım. Şimdi 2 saattir de yollardayım. Şöyle güzel bir yer buldum. Çam ağaçlarının arasında, kuş cıvıltılarının arasında. Bayağı bir etkiledi beni. Güneş de yakmaya başladı, ısıtmaya başladı. Normalde iç çamaşırlarımı değiştirecektim terli olduğum için ama değiştirmeyeceğim. Biraz daha havanın ısınmasını bekliyorum. Yerde karların olması, ben ilk defa bisikletle karlı bir havada şey yapıyorum, yola çıktım. Şimdi bu su sesi beni kendine hayran bıraktı. Burada hem mola vermek istedim, hem de şu güzelliği, görseli çekmek istedim.
Hayat doğada güzel diyoruz. Hayat sevince güzel. Hayatı yaşamak lazım. Küheylanım orada. Suyun berraklığına bakar mısınız? Tahminen bu akşam iftara Seyit Gazi'de olmayı düşünüyorum. 40 kilometre falan var. Bu Battal Gazi filmlerindeki Bizansları yenen komutan Battal Gazi. Orada iftar açmayı düşünüyorum. Yolu düşen herkesin gitmesini istiyorum çünkü çok talep ettiler orayı. Bu sene bisikletin lastiklerini değiştirdim bu arada. Ayna kolu değiştirdim. Vites dişlilerini değiştirdim. Zinciri değiştirdim. Bu Edirne Kudüs bisiklet turumda kullandığım malzemeler. 5 senedir de ilk defa bisiklet turu yapıyorum şu anda. Arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Çünkü her like atışınız beni hayallerime biraz daha getirecek. Çünkü bu antrenman niteliğinde olan turlarım Kudüs'te son bulacak. Ve ondan sonra Tayland, Laos, Kamboçya, Vietnam turu başlıyor. Abone olursanız sevinirim. Az önce Eskişehir tabelasının orada resim çektirmeye çalıştım. Resim çektirdikten sonra dedim yolda video kanalım için biraz görsel alayım dedim. O sıra biraz hızlandım. Köpek, karşı şeritte bir tane köpek vardı. Beni görünce, ben de hızlı gidiyordum. Beni görünce bir koşturmaya başladı. Allah'tan rampa aşağı gidiyordum. Bayağı bir koştu yani. Tahminen bir kilometre falan koşmuştur. Yüreğim ağzına geldi. Ve tırstım yani. Acaba dursam mı falan dedim. Dedim yakalayamaz dedim. Lan ya yakalarsa dedim. Ama çok şükür şey yaptım. Kurtuldum. Şimdi burada bisikleti durdurdum. Hem bir adrenalinim arttı. Biraz da işin açıkçası korktum. Şey yaptım. Ya bu köpek bayağı bir azılı çıktı. Normal diğer köpeklerden etkilenmiyordum, şey yapmıyordum. Bu bayağı bir azılı çıktı. Bayağı bir şey yaptı. Beni etkiledi. Şimdi durdurdum, biraz dinleniyorum. Yollarda kimse yok neredeyse, ıssız. Ve şeye şahit oldum bu sefer. Az önceki video çektiğim yerde tepenin eteğiydi. Diğer tarafa bakan. Su öbür tarafa akıyordu. Yani Ege tarafına akıyordu. Şimdi bu akan sular da tepenin bu tarafından aksi istikamete akıyor. Kar sularının erimesiyle beraber. Bu arada 3-4 gün önce bayağı bir kar yağmıştı. Bayağı bir soğuktu. Eksi 8'leri falan görmüştü.
Şu suyun sesini dinletmek istiyorum size. Doğa nasıl canlanıyor? Nasıl hareketlilik var? Kuş cıvıltıları. Kelebekler çıkmaya başladı. Karlar erimeye başladı. Mis gibi çam kokusu. Bu videoyu izleyenler eminim diyecekler ki keşke ben de orada olsaydım, ama bu nasip işi, kısmet işi. İnşallah siz de yollarda olursunuz. Ara ara videolar çekmeye çalışacağım. Videoyu beğenirseniz memnun olurum. Bisikletin arka dişlisi arıza yaptı. Onu tamir ettim. Telefon çekmeyen bir yerde, ıssız bir yerde, soğuk rüzgar da vardı. Ama çok şükür yaptım bir saat uğraştıktan sonra. Şimdi böyle güzel bir manzara görünce kaçırmak istemedim. Kuş cıvıltılarını dinleyebiliyor musunuz? Bakın. Yol boyunca bir tabela dikkatimi çekti. Acaba girsem mi diye tereddüt ediyorum. Selçuklu Kümbeti 2 kilometre, Yazılı Kanyon 18. Yazılı Kanyon'u duymuştum önceden de, şimdi bisikletle oraya gitmek istemiyorum. Hem oruç halimle hem de sıcaklık başladı. Her ne kadar Nisan'ın biri olsa da. Şimdi sosyal medyadan illa Selçuklu Kümbeti'ne git diyorlar bana ama internetten videoları, görseline falan baktım. Benim ilgimi çekmiyor. Hem de daha önceden böyle bir yerlere gittim. Şimdi istikamet Seyit Gazi. Bu arada bisiklette ufak tefek bir arızalar vardı. Onları yaptım. Ağır usul gidiyorum. Fazla da yormayacağım kendimi. Çünkü bayağı bir efor sarf ettim. Bana göl kenarı olsun yeter. Bakın yine bir baraj buldum. Su birikintisi. Sular çekilmiş olsa da biraz. Burada bir dinlenme yapayım dedim. Vallahi kendimi deneme, sınırlarımı zorlamak için çıktığım bu oruçlu oruçlu 135 kilometrelik Eskişehir yolunda ben pes ettim. Artık daha oruçlu şekilde yollara çıkmayacağım. Bu bir gerçek. Bayağı bir yoruldum, etkilendim. Hafif rampaları bile elden çıkartıyorum.
İftara var 3 saat. Oh. Herkese günaydın arkadaşlar. Şu anda çadırımdayım. Bilecik, Bilecik dedim. Eskişehir'de Seyitgazi ilçesine gelmişim dün akşam saat 6'da. İftara bir saat kala. Buradaki Battal Gazi'nin külliyesinin olduğu ve türbesinin olduğu yere geldim. Hem havadar hem de daha gidecek takatim kalmamıştı. Takipçilerim de falan söylemişti illa buraya git falan diye. Buraya geldim, çadırımı kurdum erkenden. İstirahate çekildim falan. Sonra yemeğimi yedim falan. Çayımı kahvemi içtim. Bayağı dün akşam uyuyamadım.
Yorgun olmama rağmen bu arada çok rüzgar var ve 16 derece sıcaklık gösteriyor gün içinde ama şu anda 9 derece falan, üşütüyor insanı. Size biraz içeriden bahsedeyim. Çadırımın içi. Husky marka. Geçen sene ikinci el almıştım bir bayandan, bisikletçi bayandan. Evet, biraz üşüttü beni burası. Dışarıyı ve manzarayı görelim istiyorum. Şimdi 40 kilometrem daha var Eskişehir hedefime varmak için. Dönüşte ya otobüsle ya da trenle gitmeyi düşünüyorum. Buradan zaten Bolvadin'e geçeceğim. Bolvadin'de görevliyim. Ha, bu arada İş Bankası'nda güvenlik görevlisiyim ben. Bolvadin'de bir hafta görevliyim. Bu sefer otelde kalacağım. Şimdi manzaramız böyle. Ramazan olduğu için tasavvuf müziğinin çalındığı hoparlörün tam dibindeyim. Manzarana hastasıyım. Biraz içeri gezelim istiyorum. Burası Eskişehir Afyon Karayolu'nda Seyitgazi ilçesi Eskişehir'e bağlı. Yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Tarihi bir yer.
Ben buraları dün akşam keşfetmiştim. Buralarda çilehaneler var. Çilehane burada 40 gün çile çıkarmak, yani burada her şeyden uzak bir şekilde kalıyorsun. Tefekkür odası, zikir odası. Yine sağlı sollu türbeler var. Ve kesik başların olduğu bölüm. Burası cami. Asıl olan Battal Gazi'nin türbesi. Bir rüya üzerine bu şey bulunmuş ölümünden 500 yıl sonra ve sanırım buradaki bekçinin bir söylentisi üzerine şuradan buradan mı derken ondan uzun ama normalde de kendisi uzunmuş, 2 metreye yakın boyu varmış. Burada da Eleonora Battal Gazi'ye aşık olup Müslüman olan Bizans kızıdır. Bu da üzüntüden burada ölmüş. Eleonora. Şuradan da çıkış. Burası. Mimarisi falan çok güzel, beğendim. Aslanlı Kapı diye geçiyor burada. Avlusu inanılmaz insana rahatlık veriyor. Külliyenin genel şeyi, görünümü böyleydi. Bir sonraki videomun, yani pardon, bir videomun devamı yollarda olacak. Şimdilik buradan bu kadar.
Cuma akşamından beri yoldayım. Eskişehir'e tahminen bir 10 kilometre falan kaldı. Takip etmeye devam. Eskişehir'e bir 5 kilometre falan kaldı merkezine. Az ileride tabela gördüm. Tabelayı görünce video eklemesi yapayım dedim. Porsuk Çayı'nı orada bitireceğim turumu. Cuma günü 6'da Afyon'dan hareket ettim. Arabayı oraya bırakmıştım. 2,5 saat gittikten sonra Ayazi'nin mağarada çadırımı kurdum. Akşam işte oruçlu oruçlu. Sabahleyin saat 10'da yola düştüm. Dün çok etkilenmiştim. Ve dün bayağı bir 60-70 kilometre falan gitmiştim. Bugün de toplasam 30-40 kilometre falan gittim. Bugün zorlanmadım desem yeridir. Dün akşam sahurda bayağı da yemek yedim ama bir de fazla uyku uyumadım. 4-5 saat uykumla yaptım. Evet, Eskişehir'e geldim.
Çok şükür. Ön tarafta sahurluk, iftarlık, iftariyeliklerim var. Vallahi yolculuk keyifli geçti. Dün biraz sıkıntılıydı. Bakacağız artık.